Yönetici panelindeki ayarlar kısmı sitenin genel ayarlarının düzenlendiği yönetim bölümüdür. Kullanıcı yönetimi kısmında siteyi yönetmesini istediğiniz kişileri ekleyebilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifreyi belirledikten sonra sınırsız yetki butonunu aktif ederseniz oluşturduğunuz kullanıcı sitenin tüm yönetimine erişebilir. Kaydet diyerek ekliyoruz. Genel ayarlar kısmında e-ticaret sitenizin profil bilgilerini, site dilini, para birimlerini, vergi oranlarını ve birçok özelliği kolayca kontrol edebilirsiniz. Bazıları çoktan seçmeli, bazıları buton şeklinde, bazılarını ise sağdaki kalem ikonundan düzeltebilirsiniz. Bölgesel ayarlar kısmında ise sitenizin farklı dillerdeki durumunu kontrol edebilir, ülkeleri, para birimlerini ve stok birimlerini düzenleyebilirsiniz. Diller bölümünde sitenizdeki mevcut dillerin ayarlarını yapabilir, sitenin ana dilini seçebilir ve aktifleştirebilirsiniz. Ayarlar butonuna basarak tarih, saat ve sayı formatlarını düzenleyebilirsiniz. Çeviri hizmeti yeni oluşturduğunuz bir dile değer girmenizi sağlar. Değiştirmek istediğiniz yeri seçip dili de seçtikten sonra o dilin karşılığını yazıp kaydedebilirsiniz. Para birimleri bölümünden sitenizde kullanılan para birimlerini ve değerlerini kontrol edebilirsiniz, yönetebilirsiniz. Bir para birimini varsayılan para birimi olarak düzenleyebilirsiniz veya etkinliğini kaldırabilirsiniz. Stok birimlerinde satışlarınıza göre yeni stok birimleri oluşturabilirsiniz. Örneğin bir ürünü onlu paket halinde satıyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ülke şehir kısmında ise hizmet vermeyi planladığınız bölgeleri seçip dillerini ve para birimlerini güncelleyebilirsiniz. Örneğin Türkiye'de para birimi lira, dili Türkçe olarak kaydedebilirsiniz. Diğer bölgeleri de aynı şekilde yapabilirsiniz.
Bildirimler üyelerinize çeşitli kanallarla ulaşmanızı sağlar. Bu kanallar e-mail, S M S, site bildirimi ve tarayıcı bildirimleridir. Bu kanalları aktifleştirerek çeşitli durumlara ve kampanyalarınıza göre bildirimleri düzenleyebilip üyelerinize gönderebilirsiniz. Düzenle butonundan da mesajın içeriğini falan değiştirebilirsiniz burada. Alan süreç yönetiminde ise üye alanları bölümü bir kullanıcının üye olurkenki bilgilerinin yönetildiği bölümdür. Yani üye olurken ne istiyoruz onu belirleriz. Yeni kayıt göster alanındaki işaretli alanlar kullanıcı kaydolduğu esnada istenen alanlar, düzenleme göster sütunu ise üyenin daha sonra ek olarak güncelleyebileceği alanlar, zorunlu sütununda ise kullanıcıdan zorunlu olarak talep edilen alanlar, diğer iki sütunda ise en az ve en fazla karakter sayılarını belirtebilirsiniz. Adres alanları bölümünde ise sipariş adreslerinde hangi bilgileri istediğinizi, zorunlu olup olmadığını ve diğer alanları düzenleyebilirsiniz. Sipariş süreçleri bölümünde ise siparişlerin hangi süreçlerde, hangi durumlarda olacağını kontrol edebilir. Buna bağlı olarak müşterilerinize otomatik veya zamanlanmış bildirimler gönderebilirsiniz. İade süreçleri bölümünde tıpkı sipariş bölüm, süreci bölümündeki gibi aynı yapabilirsiniz. Link yönetimi kısmında ise ürünlerin, sayfaların, markaların, kategorilerin bağlantılarını düzenleyebilirsiniz veya yönlendirmelerde bulunabilirsiniz. Bakım bölümü çeşitli durumlarda kullanılan onarım bölümüdür. Ek yük bölümünde gereksiz dosyaları temizleyebilir, sitenizde yaptığınız değişiklikleri anında görebilmek için ön belleği silebilirsiniz. Sitenin güncellemesi de bu bölümden olmaktadır.